Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Türkçe konu tekrar testlerine isim soylu sözcük türleriyle devam ediyoruz dostlarım. yirmi soruluk harika bir testim var. Testin P D F'i açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde yer alacak. Oradan istediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Evet, aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi farklı türde bir sözcükten türemiştir? Farklı türde dediğine göre isim kök mü, fiil kök mü olduğuna bakacağız. Özgün kelimesi öz isminden türemiş. Geçit çalışmaları derken geçmek fiilinden türemiş. Demirci kelimesi demir isminden türemiş. Soylu kelimesi soymak fiilinden değil, değil mi? Soy, soy, sop değil mi? İsim kök. Öncü kelimesi ön isminden türemiş. Fiil olanı alacağız dostlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Peki devam. Yukarıdaki dizelerde kaç tane belirtili ad tamlaması vardır? Kayar benim düşlerim mavi bir düzlükten yetmiş denizlere dek ulaşır yüreğimin dalgası. Sular neylesin bana, ben yelin gücüyüm. Şimdi baktığımız zaman benim düşlerim belirtili ad tamlaması ilk sözcükte, ikinci sözcükte tamlayan ve tamlanan yani iyelik ekini almış. Mavi bir düzlükten yetmiş denizlere dek ulaşır yüreğimin dalgası değil mi? Belirtili ad tamlaması. Yelin gücü, yelin gücüyüm yine belirtili ad tamlaması. Nasıl kodlamıştık dostlar? Tamlayan X, tamlanan Y, belirtili ad tamlaması X'in Y'si şeklinde kodlamıştık. Kapının kolu, benim evim gibi. Baktığımız zaman bir, iki, üç tane gördük. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Haydi devam. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi söylenemez? Bir de birden fazla bağlaç vardır. Eski Yunan trajedileri de şu D bağlacına gözünü seveyim dikkat. İnsanın kadere karşı, e karşı bu edattır. Mücadelesini işliyordu ama evet A'yı eledik. İkide zaman zarfı ve durum zarfı vardır. Cervantes'ten sonra modern roman hızla gelişti. Gelişti. Nasıl gelişti? Hızla gelişti. Ne zaman gelişti? Cervantes'ten sonra. Şurada da zaman ve durum zarflarını bulduk. Üçte belgisiz zamir vardır. Birçok ülkede edebiyat meraklılarının okuması şart olan muazzam romanlar yazıldı. Şimdi belirsizlik bildiren kelime sadece birçok sözcüğü, birçok ülke derken dikkat edin bu sıfattır. Birçoğunda deseydi o zaman zamir olurdu elbette. Dolayısıyla cevabımız bu.
Dörtte birden fazla derecelendirme zarfı vardır. Bu romanları yazanlar yarattıkları unutulmaz karakterlerle içinde yaşadıkları toplumu sosyologlardan, ekonomistlerden, tarihçilerden çok daha derin bir biçim, derin bir biçim, derin niteleme sıfatı, ne kadar derin, çok derin, daha derin. Dikkat edin, birden fazla derecelendirme zarfı almış. Güzel. Beşte ilgeç yani edat vardır. Herkesten daha akıllı ve ve bağlaç bilgili oldukları için, için, gibi, göre bunlar her zaman edattır dostlarım. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Haydi devam. Geldik dördüncü soruya. Bu parçada altı çizili sözcüklerin arasında aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Türemiş sıfat diyor. Değerli edebiyat eserleri, değerli edebiyat eserleri. Evet, değmek fiilinden gelir, türemiş bir sıfattır. Doğru. Edebiyat eserleri büyük halk kitleleri tarafından, halkın kitleleri belirtili, halk kitleleri belirtisiz ad tamlaması, belirtisiz ad tamlaması göremedik. Tarafından bugünün televizyon dizileri gibi bugünün dizileri, bak belirtili ad tamlaması kurmuş zaman bildiren sözcük, yani adlaşmış, adlaşmış zarf diyebiliriz. Güzel. Şuradan devam edelim. Heyecanla beklenir. Çıktığı anda kapışılırdı. Ne zaman kapışılırdı? Çıktığı anda, zaman zarfında bulduk dostlar. E gözyaşı. E bu da nedir? Birleşik isimdir. Dolayısıyla belirtili ad tamlaması altı çizili sözcüklerde yoktu. Evet, geldim beşinci soruya. Haydi devam. Bu örnekler bizi neymiş? Türlerini belirleyeceğiz. Zaten vermiş onları. Bu örnekler bizi, biz dediği şahıs zamiridir dostlar. Şunları bir eleyelim. Şöyle bir sonuca, şöyle iki sonuca olmuyor, anlamsız oluyor herhangi bir sonuca. Dolayısıyla belgisiz sıfat olacaktır. Şunu da eledik. Şöyle bir sonuca götürüyor. Bir eserin nitelikli ve derin olması, olması fiilimsi. Nasıl olması, nitelikli olması durum zarfı olacak. Dolayısıyla tamam, aynı gidiyor. Ve sözcüğü bağlaçtır. Aynı gidiyor. Derin olması onun geniş halk kitleleri tarafından benimsenmesine engel değildir. O dediği acaba bir insan mı yoksa insan dışındaki bir varlık mı? Çünkü bu durum bu sözcüğün işaret zamiri mi, şahıs zamiri mi olduğunu belirleyecek. Bu örnekler bizi şöyle bir sonuca götürüyor. Bir eserin nitelikli ya da derin olması onun, yani eserin, yani bu bir insan değil. Haliyle şahıs zamiri olmayacak, işaret zamiri olacak. Şurada olduğu gibi. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, geldik altıncı soruya.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Özel isim, e, Yunus, Pir Sultan bunlar birer özel isimdir. Tamam. Sıfatı derecelendiren zarf, geçtim Kemal'in yoludur bu. Bu yoldakiler halkın anlayacağı büyük bir sanat yaratılarıdır. Çünkü en nitelikli ürünler, nasıl ürünler? Nitelikli ürünler, en nitelikli ürünler. Sıfatın önüne gelen bir derecelendirme zarfı. Özneleri birbirine bağlayan bağlaç. Devam edelim çünkü en nitelikli ürünlerin karşılık bulacağı konusunda halka güvenirler. Sadelik, derinlik ve zenginlik vardır. Onların yapıtlarında vardır yüklem. Var olan ne? Sadelik, derinlik ve zenginlik ve bağlacı. E gördüğünüz gibi özneleri birbirine bağlamış. Haliyle bunu da eliyorum. Gerekçe anlamı taşıyan edat. E bakalım edatlara. Yaşar Kemal'in yoludur bu. Bu yoldakiler halkın anlayacağı büyük bir sanat yaratılarıdır. Çünkü, çünkü bağlaç. En nitelikli ürünlerin karşılık bulacağı konusunda halka güvenirler. Evet, kesinlikle edat yok. Şurada bir tane bağlaç var gerekçe anlamı taşıyan ama edat değildir. Dolayısıyla cevabımız bu. Birden fazla tamlayanı olan belirtili isim tamlaması. Bak dikkat, Yunus'un yoludur, Pir Sultan'ın yoludur, Nazım'ın yoludur derken birden fazla tamlayan var. Cevabımız Denizli olacaktı. Evet dostlar, iyi gidiyoruz değil mi? Geldik yedinci soruya. Hangisinin örneği yoktur? Hayatta yapılan her güzel iş gibi kitap da zevk alarak okunmalı. Okunmalı. Fiil nasıl okunmalı? Zevk alarak. Durum zarfı, şu belirteci eriyelim. At demiş, kitap sözcüğü isim değil midir? Evet. Kitap da bağlaç var mı? Bağlaç yok. Güzel iş. Güzel iş sıfatı eledim. Zamir var mı dostlar? Zamiri de göremedim. Edatı da göremedim. Hayatta yapılan her güzel iş gibi, şurada tuğla gibi edat var değil mi? Geçtim. Dolayısıyla parçalı zamir yani adıl yoktu. Evet, devam. Hangisi doğrudur? Aman dikkat, artı koymayı unutmayın. Hangisi doğrudur? Bir de ilgi zamiri vardır. Yani şu ınki, inki, benimki, seninki. Unutmayalım ki e, ayrı yazıldığına göre bu bağlaç. Kitap okumak her şeyden önce bir zevk alma meselesi. Geçtim. İkide niteleme sıfatı vardır. İnsanlar kitapları ilaç niyetine değil zevk almak için okuyorlar. Cümlede sıfat gördünüz mü Allah aşkına? Herhangi bir sıfat da yok. Niteleme olsun. Üçe bakalım, sayı sıfatı vardır. Bir romanın derin ve nitelikli olması onun okuma zevki vermesine engel değil ki. Bir roman. Acaba bu iki roman, üç anlama, roman anlamında bir sayı sıfatı mıdır? Değil elbette. Bir romanın, yani herhangi bir romanın dediğine göre belgisiz sıfattır, sayı sıfatı değildir. Eledim. İlgeç vardır. Yüzyıllar boyunca büyük sanatçıları anlamış gibi gibi gördüm. Cevabımız bu. Beşte durum zarfı yok muhtemelen. Popüler edebiyat denilen sabun köpüğü. Kitapları savunmuyorum ben. Nasıl savunmuyorum? Cevap yok. Dolayısıyla durum zarfı da yok. Cevabımız Denizli.
Haydi devam. Dokuzuncu soru. Altı çizililerde hangisinin örneği yoktur? Derin bir romanı sürükleyici bir dille, herhangi bir dille belgisiz sıfat. Bunu ancak kendisine güvenen, sadece kendisine güvenen edat. Şimdi değerli dostlarım, sadece sözcüğünün başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Onu bir söyleyelim. Sadece kelimesi aslında orijinalinde zarftır. Sınırlama zarfıdır. Bir durum zarfı çeşidi. Türk Dil Kurumu da yaklaşık iki ya da üç sene önce ya da dört sene önce bir bildiri yayınladı. Sadece sözcüğü ve bu şekilde cümlede sadece anlamına gelebilen sözcükler zarftır dedi Türk Dil Kurumu. Ancak Ö S Y M yıllardır ve yıllardır sadece ve sadece anlamına gelebilen kelimeleri edat olarak soruyor. Bunu üç sene dört sene önce yine yaptı Ö S Y M. Haliyle biz de Ö S Y M'yi dikkate alacağımız için sadece anlamına gelen sözcükleri edat alıyoruz. Tamam, devam edelim. Altı çizilere bakıyorduk değil mi? Aynen konusunu çok iyi bilen, bak bilen sözcüğü fiilimsi. Nasıl bilen, iyi bilen durum zarfı. Hop. Ne kadar iyi, çok iyi derecelendirme zarfı geçtim. Dolayısıyla altı çizili sözcüklerde bağlaç yoktu. Evet. Onuncu soru, iyi gidiyoruz. Ustalık dili aradan kaldırmakla olur. Bu cümlede geçen altı çizili sözcükle Türce özdeş. Ha, ustalık, ustalık sözcüğü isim. Türce özdeşi olan hangisi? İsim arayacağım. Diğer sanat dalları, hangi sanat dalları? Diğer sanat dalları, evet bu işaret sıfatı. Belgisiz sıfat değildir. Dikkat, diğer diye işaret ediyoruz bakın. Mesela bir film müziğinin kendisine, e, kendi dönüşlülük zamiri geçtim. Yunus Emre'nin dizeleri, oh mis gibi belirtili ad tamlaması. Bu isim, bu da isim. Biz zaten isim arıyorduk. Cevabımız bu. Doğrudan doğruya o düşünceye ya da duyguya odaklanırsınız. Nasıl odaklanırsınız? Doğrudan doğruya. Durum zarfı geçtim. Ama elbette çok zor bir iştir bu. Büyük yetenek. Nasıl yetenek? Büyük yetenek. Sıfat olacak dostlar. Haliyle cevabımız Ceyhan. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması bir adın sıfatı görevindedir? Maşallah. Sütçü bağırarak bize doğru geliyordu. Bağlama ustası, belirtisiz ad tamlaması değil mi dostlar? Bağlama ustası, bağlamanın ustası dese belirtili olacaktı. Bağlama ustası Mahmut. Mahmut isminin, dikkat edin, sıfatı olmuş. Buradan Mahmutlara selam olsun. Ad tamlaması bir adın sıfatı olacak. Müthiş Mahmut isim. O da onun önüne gelip onun sıfatı olmuş. Oraların havası başka bir adın sıfatı mıdır? Değildir. Köy kahvesinin duvarları başka bir adın sıfatı mıdır? Değildir. Güneşin ilk ışıkları başka bir adın sıfatı mıdır? Değildir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktı. Evet.
on ikinci soru. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi adı olan ki eki kullanılmıştır? Yani ilgi zamiri, yani benimki, seninki, onunki. Çevremizdeki insanlar, dakıdaki görürsek sıfat yapan ki'dir. Geçtim. Adamcağız cebindeki parayı, cebindeki sıfat yapan ki, geçtim. Yarınki maç, hocam bu ne? Bak ınki inki gördük. Olmaz. Dikkat. Burada ın in eki yok. Yarın. Bu zaten ın in kelimeye ait. Yarınki maç, bu da sıfat yapan ki'dir ve sıfat yapan ki'leri unutmayın dostlar. Zaman zarflarına da gelebilir. Yarınki maç, bugünkü maç gibi. Bu da sıfat yapan ek. Müdürümüzün konuşması öğretmenimizin ki kadar, öğretmenimizin konuşması kadar konuşma adının yerine gelmiş bir ki zamiri. Bak ın in ekinden sonra gelmiş. Dolayısıyla cevap bu. Bir de baktım ki e zaten ayrı yazılmış mübarek, tutup da buna ilgi eki ya da sıfat yapan ki demeyeceğiz. Bu zaten bağlaç. Evet dostlar, devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Edat, zarf, ad, zamir, bağlaç. Oo, duyan gelmiş. Destanlar, isim geçtim. Destanlar ile uzuyor elim. Destanlar ve uzuyor elim olmamış. Değil mi? İle sözcüğü edattır. Ve olsaydı bağlaç olurdu. Elim yüzüm ayağım binlerce sene sonra ansızın ben destan olacağım. Ne zaman olacağım? Binlerce sene sonra nasıl olacağım? Ansızın. Bir sürü zarf var. Zamir ve bağlaç mı kaldı dostlar? Şurada ben zamirini gördük. Kişi zamiri. Dolayısıyla bağlaç yoktur. Cevabımız E şıkkı. Evet, on dördüncü soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Öldük ölümden bir şey umarak. Bir büyük boşlukta bozuldu büyü. Nasıl hatırlamazsın o türküyü? Gök parçası, dal demeti, kuş tüyü. Evet. Birden çok belirtisiz ad tamlamasını direkt gördüm. Bak, gök parçası, dal demeti, kuş tüyü. Şunu bir eleyelim. Bir büyük boşluk, bir boşluk. Belgisiz sıfat yani belirtme sıfatı. Nasıl boşluk? Büyük boşluk, niteleme sıfatı. Bunu da eleyelim. İşaret zamiri ve belirteç. Öldük ölümden bir şeyler umarak. Öldük. Peki nasıl öldük? Ölümden bir şeyler umarak. Durum zarfı. Bunu da eledim. Evet, işaret zamiri yok. İşaret anlamı sağlayan sözcük şurada var ama o türkü. Dikkat, o türkü ne olacak? İşaret sıfatı olacak. Peki on beşinci soru. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Dönüşlülük zamiri kendi. Kendiyi gördük mü? Hemen eleyelim. Ö S Y M çok sever. Her sene sorar. Aman şu kelimeyi bir öğrenelim. İnsanlara hep dürüst davranmış. Davranmış fiil. Nasıl davranmış? Dürüst davranmış. Durum zarfı. Kendi dünyasını başkalarının dünyası üzerine oturtmamıştır. Başkaları belgisiz zamir.
Çoğul isim insanlar. Evet, çoğul isim. Hocam başkaları olur mu? Olmaz. O zamirdir. Çoğul eki almış bir zamir. Belgisiz sıfat yok. Belirsizlik bildiren tek kelime var. O da zamir olarak kullanılmış zaten. Haliyle cevabımız C şıkkı olacak. Evet, on altıncı soru. C C eki bir ilgecin yani edatın yerini tutmuştur. Babamca bazı ortamlarda sözlerimize dikkat etmeliyiz. Yani babama göre bazı ortamlarda sözlerimize dikkat etmeliyiz. Evet, C C eki göre edatının yerine gelmiş. Salonun büyükçe halısını, büyükçe yok. Yaza doğru sınıfça, sınıf gibi, sınıf göre geç. Bu mutlu haberi duymayı günlerce, günler gibi falan olmuyor. Çokça kitap, çok gibi, çok göre olmuyor ama babamca, babama göre bazı ortamlarda sözlerimize dikkat etmeliyiz. Evet, C C eki burada göre edatının yerine gelmiş. Haydi on yedinci soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bir lamba hüznü ile, hüznüyle, hüznü ile bağlaç değildir o. Kısıldı altın ufuklarda akşamın güneşi, söndü göllerde ağlamaklı yansıması, gecenin durgun geri dönüşü ile. Evet, bağlaç göremedim. Belirtili ad tamlaması var mıdır? Akşamın güneşi. Evet, bunu burada gördüm. Sıfat tamlaması bir lamba. Evet. Birden çok ilgeç. Evet, şurada ileleri gördük. Tamam. Belirteç bir lamba hüznüyle kısıldı altın ufuklarda akşamın güneşi. Kısıldı. Nasıl kısıldı? Bir lamba hüznüyle kısıldı. Evet, zarf da var. Dolayısıyla burada bağlaç göremedik. Devam edelim. on sekizinci soru sevgili dostlarım, devam. Hangisi söylenemez? Bir de şahıs zamiri, durum zarfı ve edat. Oo, ben şahıs zamirini gördüm. Gönlümce yazabilmek, yazabilmek fiilimsi nasıl yazabilmek? Gönlümce durum zarfında buldum. Yazabilmek için, için edatında gördüm. İki de belgisiz zamir, belgisiz sıfat, derecelendirme zarfı. Kimsenin, evet belgisiz zamiri bulduk. Bana el uzatamayacağı, söz edemeyeceği yabancı bir ülke, herhangi bir ülke, belgisiz sıfat, ülkede oturuyorum. Peki derecelendirme zarfı bulduk mu? En, daha, pek, çok. Bunu bulamadım. Bu bir dursun. Üçte şahıs zamiri ben, tamam eledim. Somut isim ben yazımda asıl aradığım yaz, yazı, pardon özür dilerim. Somut isim. Dönüşlük zamiri kendi. Evet, bunu da eledik. Zaman zarfı, durum zarfı, soyut isim. Ben yazarken rastgele gittiğim için bol bol hatalara düşerim. Nasıl düşerim? Bol bol düşerim. Şurada durum zarfı.
Ne, ben yazarken rastgele gittiğim için ne zaman? Ben yazarken şurada zaman zarfında gördük. Soyut isim hata, hata soyut isimdir. Tamam. Dörtte işaret zamiri bunları, evet. Bağlaç ve iyelik zamirleri pekala düzeltebilirim ama bağlacı da gördüm. İyelik zamiri yani iyelik eki. Bunlar benim adetim, benim adetim, benim malım. Evet, iyelik zamirleri demişti. Haliyle cevabımız Bursa olacak. Aman Allah'ım, sadece tek bir sözcükten gitti. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabii ki. Cevabımız Bursa. Haydi devam. Geldik on dokuzuncu soruya. Cümlesinde iyi sözcüğü iki ayrı görevde kullanılmıştır. Bu tür kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? İyi bir insandı, sıfat. Herkese iyi davranırdı, zarf. E, iki ayrı görev. İnsanlara güzel elbiseler yakışır. Burada iki ayrı görevde kullanılacak kelime yok zaten. Büyük insan büyük konuşmamalı. Konuşmamalı fiil. Nasıl konuşmamalı? Büyük durum zarfı. Nasıl insan? Büyük insan niteleme sıfatı. İki ayrı görev. Çok çalıştık miktar zarfı. Çok kazandık miktar zarfı. Kötü düşünceler kötü insanlara yaraşır. Kötü düşünce sıfat, kötü insan sıfat. Geçtim. Küçük ağaç bir ha, tekrarlanan sözcük yok zaten, geçtim. Cevabı da bulduk. Cevabımız Bursa. Evet, son soru sevgili dostlarım. yirmide yirmi yapanlar yorumlar kısmına belirtsin lütfen. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme, sıfat ya da zarf değildir? Kuşlar cıvıl cıvıl ötüşüyordu. Durum zarfı nasıl ötüşüyordu? Cıvıl cıvıl. Sokakta cıvıl cıvıl oynayan, oynayan fiilimsi nasıl oynayan cıvıl cıvıl durum zarfı. Cıvıl cıvıl gözlerle, nasıl gözlerle sıfat. Tatilde cıvıl cıvıldı bütün kumsallar. Ha, bu bir dursun, döneceğim tekrar. Kulağımıza gelen cıvıl cıvıl sesler, nasıl sesler? Evet, sıfat oldu. Bu neydir? Ne olmuş burada? Tatilde cıvıl cıvıldı, cıvıl cıvıl yerlerdi demedi, adlaştırdı. Dolayısıyla ad olarak kullandı. Cevabımız Denizli olacak. Evet sevgili dostlarım, yirmide yirmi yapanları tebrik ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Hoşça kalın.